Herkese merhabalar. Beyond All Reason'da sizlere bugün tersaneden bahsedeceğim. Deniz kuvvetleri kara kuvvetlerine göre biraz daha anlaşılması kolay. Bunun iki sebebi var. Birincisi birimler daha az. İkincisi birimler arasındaki yetenek farkı biraz daha güçle alakalı. Haliyle Armada ırkıyla başlıyoruz. Daha sonra Cortex'e geçeceğiz. Öncelikli olarak şundan bahsedeyim. Deniz kuvvetleri kara kuvvetlerine göre çok daha anlaşılabilir düzeyde. Çünkü güç farkı daha lineer ilerliyor. Kaba kuvvetle alakalı bir şey. Tabi arada farklı durumlar var. Onlardan da bahsedeceğim. Hemen size ilk birimimizden giriş yapayım. Teknoloji bir seviyesindeki tersanemiz burada. Gördüğünüz gibi deniz kuvvetlerinde çok fazla birim yok. Hemen ilk birimle başlayayım. Construction Ship tahmin edeceğiniz üzere deniz üzerindeki yapıları oluşturmamızı sağlıyor. İkinci birimimizin ismi Grim Reaper. Grim Reaper su altından giden bir araç. Şöyle göstereyim. Hemen yapılsın. Şimdi bunun amacı şu. Siz diyelim ki bir savaş verdiniz ve geminiz battı veya karşı tarafın gemisi battı. İşte bunlardan yapıp oradaki metalleri kendinize geri alabiliyorsunuz veya oradaki enkazları tamir edip tekrar ölen bir birimi canlandırabiliyorsunuz. Böyle bir işlevi var. Gerçekten harika. Scatter'dan bahsedeyim. Scatter hem önünüzdeki gemileri vurabilen hem de havadan gelen uçakları vurabilen bir deniz botu. Başka da bir fonksiyonu yok. Gayet hızlı ve ucuz. Çok fazla basabiliyorsunuz. Şöyle bir menzili var. İşte önündekilere buradan vurabiliyor. Şöyle göstereyim. Ve şu mor alandan gelecek uçakları da indirebiliyor. Erken dönemde mutlaka yapmanız gerekiyor. Çünkü bazen direkt açılış olarak uçakla gelebiliyorlar. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Deniz kuvvetlerinin yapıları pahalı olduğu için ve inşaat da yavaş olduğu için haliyle bir hava saldırısı sizin işinizi anında bitirebilir. Dolphin'den bahsedecek olursak oyunun başında basmanız gereken bir korvet tipi. Zaten Fast Assault Corvette olarak geçiyor. Deniz ekonomisinde enerji ve metal kazanmak biraz daha zor olduğu için haliyle seçenekler zaten kısıtlı. Hemen oyun başında fazlaca Dolphin yapıp buradaki alanı koruma altına almaya çalışıyoruz. Olay budur. Menzili kısadır ama çok ucuz olduğu için hızlı hızlı basabilirsiniz. Yalnız Dolphin'i kullanırken dümdüz gitmek yerine düşmana yandan saldırmayı unutmayın. Yani şu şekilde. Eğer önden saldırırsanız sadece bir silah ateşleyecektir. Ama yandan saldırırsanız iki ateş gücüyle elde etmiş olursunuz. Sıradaki birim Elisov. Elisov'un olayı şu. Gördüğünüz gibi menzili yüksek. D P S'i Dolphin'e göre biraz daha düşük ama canı çok yüksek. Yine yan çevirerek ateş ediyoruz. Önden altı yedi tane Dolphin yapıp arkaya da bir iki tane Elisov gönderirseniz veya bu sayıların katları şeklinde bir filo kurarsanız düşmanı tek bir aşamasında zorlarsınız. Bu benim tavsiye ettiğim yöntem. Corsair bizim destroyer tipi gemimiz. Menzili gerçekten çok yüksek. Zaten Tek bir aşamasındaki en güçlü gemi bu. Çok fazla basarsanız haliyle üstünlüğü elde edersiniz. Fakat savaş anında bu ekonomiyi tutturmak biraz zor. O yüzden benim ideal tavsiyem şudur. İşte yirmi tane Dolphin, arkasına on tane Elisov, onun arkasına da beş tane Corsair şeklinde ve bu sayıların katları şeklinde bir filo kurup karşı tarafı yıpratmak. Geldik denizaltı meselesine. Bizim Ale isminde bir denizaltımız var. Şu şekilde menzili var. Bunu ya başka bir denizaltıyla ya da torpido tower'larla öldürebiliyoruz. Denizin altında olan tüm her şeye vuruyor. Binalar olsun, işte deniz altında giden tanklar olsun, bunların hepsine karşı kullanabiliyorsunuz. Mesela bazen karadan karaya geçerken denizi kullanmak amaçlı deniz altından giden tanklar basılabiliyor. Bunları durdurmak için hemen A L'ı kullanıyorsunuz ve planlarını çökertiyorsunuz. Geldik teknoloji iki tersanemize. Şimdi deniz kuvvetlerinde bu konuda biraz konuşmak gerekiyor. Teknoloji üç seviyesinde bir deniz kuvveti oyunda yok. Haliyle her şeyi teknoloji ikinin içine sığdırmışlar. Bu da neyi anlatıyor bize? Normalde kara teknolojilerinde teknoloji birden teknoloji ikiye geçtiğimizde birimler arasındaki fark ilk başta bir, bir buçuk kat civarında ilerler. Çok böyle ani bir geçiş olmaz güç farkında. Fakat deniz kuvvetlerinde öyle değil. Teknoloji ikiye geçtiğiniz an muazzam bir güç kazanıyorsunuz. Şimdi birazdan zaten olayı anlayacaksınız. İlk ünite yine Construction Ship. Bundan bahsetmiyorum. Yapı yapmaya yarıyor. İkincisi Voyager. Şimdi Voyager biraz garip bir ünite ama zevkli. Neden? Her tip üniteden yapabilen değişik bir birim. Bütün ünite tiplerinin her çeşidinden yapamıyor ama hepsinden parça parça kendine almış ve işinize yarayacak şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bunu alıyorsun mesela, istersen tower yap, istersen işte construction turret yap. Hatta kendi kendine gemi üretiyor. Bakın şöyle mesela bir destroyer üretsin. Bir tane Voyager bir tane destroyer'i bir dakikada üretebiliyor. Tabii tek iki gemilerini yapamaz ama hani tek bir yapmak için bunu yapabilirsiniz. Veyahut da işte enerji binaları içinde kullanabilirsiniz. Radar yapabiliyor. Gidip karaya turret yapabiliyor ya. Böyle bir şey var mı? Bak mesela gelip buraya bir tane turret yapabiliyor. Haliyle radar yapabiliyor. Jammer yapabiliyor. Torpido launcher yapabiliyor. Çok amaçlı bir destek mühendis botu. Biraz önce sizlere deniz kuvvetlerinde teknoloji ikiye geçtiğimizde muazzam bir güç kazandığımızdan bahsetmiştim. Hemen gösteriyorum. Maelstrom bizim ilk teknoloji iki gemimiz. Ona rağmen iki yüz elli D P S ile başlıyor. Bu muazzam bir şey. Orta menzilli Lightning gemi. Şöyle göstereyim. Karşı tarafı elektrikle mahvediyoruz. Daha teknoloji ikinin ilk gemisi. İşte bundan bahsediyordum. Güç farkı muazzam artıyor. Paladin bizim ana muharebe gemimiz. En fazla bundan basmamız gerekiyor ki karşı tarafı yıpratalım. Fiyat performans açısından çok iyi bir gemi. Şöyle bir atış gücü var. Orta menzil. Hem lazer atabiliyor hem de top atışı yapabiliyor. Haliyle çok fazla basarsanız sizin işinizi iyi görür. Diğer büyük gemileri arkasına alıp hem koruyor hem de sağlam atışlar yapabiliyor. Tabii önüne birazcık daha fazla Maelstrom eklerseniz sizin daha çok işinize gelir. En azından boşu boşuna paladinlerinizin ölmesi gerekmez. Ama yine de tek başına da olsa kendisi caydırıcı bir güç olarak burada önümüzde duruyor. Longbow'dan bahsedeyim. Bu bir füze cruiser'ı. Şimdi şöyle anlatayım. Bununla savaş gemilerine ateş etmeye gerek yok. Bunun tek amacı base yok etmek ve çok uzun bir menzili var gördüğünüz gibi. Şöyle atış yapabiliyorsunuz. Hemen atsın. Daha sonra da attığı füze bölünüyor ve karşı tarafa yağmur gibi yağıyor. Bununla beraber şunu yapıyorsunuz. Karşı tarafı kuşatıyorsunuz. Olay bu. Önüne işte paladinleri diziyorsunuz. Karşı tarafın size saldırmasını bekliyorsunuz. Başka yapacağınız bir şey yok. Age of Empires'ta trap kurmak gibi düşünün. Bu da işte Beyond All Reason'ın trap'i, karşı tarafın kalelerini yıkmaya çalışıyorsunuz. Olay tamamen bu. Çok etkili. üç dört tane yapsanız yeterli olur. Zaten karşı taraf ya size saldıracak ya da pes edecektir. Başka kurtuluşu yok. Geldik Dreadnought'a. Dreadnought bizim teknoloji iki seviyesindeki en güçlü gemimiz. Yanında Epoch varken neden bu gemiye en güçlü teknoloji iki gemisi dedim? Birazdan anlatacağım. Şimdi bu geminin en büyük avantajı tabii ki D P S. Çılgın gibi vuruyor. Fakat çok yavaş, manevra kabiliyeti düşük. O dönene kadar yandan çok hızlı gelen gemiler onu öldürebiliyor. Haliyle mutlaka yanında escort birimler olması gerekiyor. Tek başına böyle ben yaptım işte Dreadnought, hadi gideyim karşı tarafı yıkayım tarzında bir düşünceniz varsa büyük bir hüsrana uğrarsınız. Sakın öyle bir şey yapmayın. Yanında escort birimler olması gerekiyor. Haliyle buna dikkat ederseniz bir sıkıntı olmaz. Gücünü tamamen kaba kuvvetinden alıyor. Dediğim gibi çok yavaş. Sıra geldi Epoch'a. Bu insanlık dışı bir gemi. Şöyle bahsedeyim. Buraya kadar menzili var. Şöyle bir gösteri atışı yapsın. Yok eden bir güç yani. Başka bir anlamı yok. Görünen şey kılavuz istemiyor. Hem uzak menzile çılgınca atışlar yapabiliyor bu şekilde. Hem de yakın menzile de yaklaştığınızda şu şekilde daha burst bir ateş gücüne sahip oluyor. Kendi başına bir radarı var. Deli bir şey. Daha doğrusu sonar diyelim. Uçak savarı var. Şurada görüyorsunuz. Haliyle bir ölüm makinesi. Peki ben neden buna Tek ikinin en güçlü gemisi demiyorum? Sebebi çok basit. Çünkü bu teknoloji üç gemisi. Şimdi kafalar yandı. Farkındayım. Hemen telafi edeceğim. Olay şu. Tersane ikide, yani teknoloji ikide olmasına rağmen teknoloji üç seviyesinde bir birim. Haliyle şöyle geriye çevrildiğinde de simgesi teknoloji üç şeklinde. Bu biraz kafaları yakabiliyor ama problem yok. Siz sadece bunu bu şekilde bilin. Bu gemi teknoloji üç seviyesinde bir birim. Haliyle çok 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 pahalı. O yüzden yaparken dikkatli olmanız gerekiyor. Sıradaki gemi Dragon Slayer. Bu bir uçak savar gemisi. Ejderha avcısı anlamına geliyor. İsmini boşuna koymamışlar. D P S'i çok yüksek, dört yüz yirmi dokuz.
Ve menzili de geniş bence. Buraya gelecek uçaklar ciddi şekilde hasar alacaklardır. Zaten teknoloji bir uçaklarının şansı yok. Onu zaten eledik. Teknoloji ikileri de çatır çutur avlıyor. Normal bir uçak savar yapısından daha kuvvetli olabiliyor bazen. Onu da söyleyeyim. Ve mobil olması da inanılmaz büyük bir avantaj. Uçakların korkulu rüyası kısaca. Sırada Barracuda ve Serpent var. Bunların arasındaki fark şu. İkisi de denizaltı. Fakat Barracuda daha kısa menzile daha seri atışlar yapabiliyor. Serpent ise daha uzun menzile daha yavaş atışlar yapabiliyor. Bir de Serpent'ta şu var, iki tane torpido gönderebiliyor. Haliyle sizin kuracağınız plana göre ikisi de çok kullanışlı. Artık siz karar vereceksiniz ne yapacağınıza. Haven'ın olayı şu: antinük gemisi. Yani sizi karşıdan gelecek atom bombası, nükleer füzeler falan filan bunlardan koruyor. Kendi kendine dolan bir stoğu var. Karşı taraf ne kadar nükleer başlık yaparsa siz de o kadar bu birimden yapın. Keyfinize bakın ama yapmayı unutmayın. Bu çok önemli. Yoksa tek bir füzeye bütün base'inizi kaybedebilirsiniz. Böyle şeyler asla unutulmamalı. Geldik deniz uçaklarına. Deniz uçakları biraz size garip gelebilir şu an. Tersaneden uçaklar ne alaka diye. Şimdi şöyle, bu da deniz ekonomisinin bir parçası. Bunlar karadaki uçaklardan biraz daha farklı çalışıyorlar. Denizin altında, yani suyun altında durabiliyorlar ve oradan havaya yükselebiliyorlar. Yalnız bunlar teknoloji ikiyi göremiyor. Sadece teknoloji bir aşamasında deniz uçakları mevcut. Hemen bahsedeyim. İlk ünite Construction Plane, yani bina yapmaya yarıyor. Bunu geçiyorum. İkincisi Horizon. Bu sizin radarınız. Havadan bir radar gönderiyorsunuz. Başka bir olayı yok. Onun haricinde bir diğeri de Saber. Saber şurada havadan aşağıya doğru lazer ışını gibi bir şey atıyor. Ya uçak savarlarla öldürüyorsunuz ya da denizin altındayken torpidoyla öldürebilirsiniz. Onun dışında kendisi düşük D P S'e sahip bir ucuz uçak. Onun haricinde Tsunami var. Tsunami de sizin bombardıman uçağınız. Yine D P S'i çok yüksek değil ama denizden geldiği için karşı tarafı şaşırtabilir ve onu denizin altında saklayabilirsiniz. Sürpriz saldırılar yapabilirsiniz. Onun haricinde Seaplane Swarmer var. Hemen onu da bahsedeyim, çıksın. Bu da karşı taraftan gelen uçakları vurmaya yarıyor. Yani takipçi uçak desek yanılmayız. Onun haricinde bir de Torpedo Gunship var. Şimdi bu biraz garip. Bundan biraz bahsedeyim. Hemen bir yapılsın. Bu denizin altındaki üniteleri yok edebiliyor. Yani ne demek? Denizaltıları yok edebilir. Ondan sonra denizin altında canlandırma yapan diğer araçları yok edebilir. Denizin altında kalan binaları yok edebilir. Çok amaçlı bir uçak. Böylelikle Armada ırkının deniz kuvvetlerinden bahsetmiş olduk. Şimdi Cortex ırkına geçiyoruz. Çok da farklı değiller ama yine de bahsetmekte yarar var. Hadi bir bakalım. Şunu peşin peşin söyleyelim. Cortex filosu Armada filosuna göre bir tık daha güçlü.
Ama daha pahalı. Aynı kara ordusunda olduğu gibi daha çok para veriyorsunuz. Daha yavaş gelişim sağlıyorsunuz ama daha güçlü birimler elde ediyorsunuz. Tabii bu güç farkı öyle dediğim gibi inanılmaz boyutlarda değil. Bir tık yani. O da fiyata yansıyor. Tek bir tersanesine bakıyoruz. Bu tersanedeki ilk iki üniteyi geçiyorum. Çünkü bunlar Armada ırkındaki ilk iki ünite ile birebir aynı fonksiyonlara sahip. Hemen Supporter'a geldim. Supporter bir deniz lazer botu. Şöyle göstereyim. Yine dediğim gibi deniz ekonomisi geç geliştiği için oyun başında bunlardan bol bol basıyoruz. Bunlarla kendimizi korumaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Tüm lazerli birimlerde olduğu gibi bunda da D P S biraz oynak. Yani elli dört de vurabiliyor, doksan da vurabiliyor. Bunların arasında bir noktada da vurabiliyor. Bu yüzden aynı tip bir deniz botuyla karşılaştığında yenilip yenilmeyeceği tamamen sizin şansınıza kalmış bir şey. Bunu da söylemekte fayda var. Korvet gemimiz olan Herring aynı zamanda arkadaşlar bir anti-air, yani uçaklara karşı etkili. Aynı zamanda yanında da sonar geliyor. Sonarla da düşmanın yerini tespit edebiliyoruz. Buradaki supporter ile beraber mixleyebilirsiniz. Zaten ben tek tip filoya her zaman karşıyım. Bir şeyler her zaman mixlenmeli. Ben bunun daha doğru olduğunu düşünüyorum. Raptide bizim fırkateyn gemimiz. Cortex ırkının ana tek bir omurgasını oluşturuyor. Üçlü atış yapabilir. Aynı zamanda şöyle bir şey var. Biliyorsunuz Armada ırkında gemiyi sürekli sağa sola yatırmak gerekiyor ki yandan ateş edebilelim. Fakat Cortex'te böyle bir problem yok. Hem daha güçlü vuruyor hem de bu fırkateyn istediği yöne, istediği şekilde ateş edebilir. İster diklemesine, ister yanlamasına. O sizin tamamen paşa keyfinize kalmış durumda. Oppressor çok güçlü bir destroyer arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Çünkü belirli özellikleri var. Bir kere zaten menzili çok geniş. Aynı zamanda D P S'i yüksek, canı yüksek vesaire. Şöyle ikili atış yapıyor. Göstereyim. Gerçekten düşmana korku veriyor. Bir de aynı zamanda şöyle bir olayı var. Kendisi şurada gördüğünüz üzere torpido da gönderiyor. Yani deniz altına da vuruyor. Bu çok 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 önemli bir özellik. Bununla beraber karşı tarafın denizaltılarında vurabilirsiniz. Orka bizim denizaltımız. Şöyle göstereyim atağını. Bildiğiniz Armada ırkındaki denizaltıyla hemen hemen aynı. Arasında belki biraz daha damage farkı olabilir, can farkı olabilir. Ama temelde aynı mantık. Peki iki tersanesine gelirsek ilk iki üniteyi yine geçiyorum çünkü Armada ırkıyla birebir aynı. Üçüncü ünite Phantasm, bu bir jammer gemisi. Karşı tarafın sonar veyahut da radar sinyallerini bozuyor. Bu sayede yeriniz belli olmuyor. Çok fonksiyonel, kesinlikle bir filonun içinde olmalı. Geldik Brimstone'a. Bu bir anti-swarm ship, yani alan hasarı vuruyor. Şöyle göstereyim. Mesela size küçük küçük gemilerle geldiler. Siz hemen Brimstone'u öne atıyorsunuz ve dört beş gemiyi aynı anda yakıyorsunuz. Çok fonksiyonel. Kesinlikle denemeniz gerekiyor.
Bu varken sizi küçük küçük numaralarla asla yenemezler. İlla ki güçlü gemiler getirmeleri gerekiyor. Sırada kruvazör gemimiz var. Cortex'in gemisi yine yan dönmesine gerek olmadan lazer ışınlarıyla karşı tarafı paramparça ediyor. En büyük artısı şu: Armada gibi plazma ateşler yapmadığı için karşı tarafta eğer shield varsa, yani böyle bir alan olarak kalkan uyguluyorlarsa bile lazerler o kalkanı delebiliyor. Ama Armada gibi plazma şeklinde ateş etseydi orayı delemeyecekti. Haliyle daha güçlü, daha fonksiyonel ve daha karizma benim için. Messenger bir kuşatma kruvazörü. Bunun bir benzeri biliyorsunuz Armada'da var. Zaten şimdi atağını görünce anlayacaksınız. Tamamen kuşatma üstüne. Şöyle bir füze atıyor. Aynı Armada'da olduğu gibi füze daha sonra kendi içinde de bölünüyor ve patlama gerçekleştiriyor. Arkaya üç dört tane koyarak karşı tarafın base'ini yok etmeyi amaçlayabilirsiniz. Sırada Despot var. Despot isminden de anlaşılacağı üzere çok acımasız bir gemi, yüksek can, fazla D P S, aynı zamanda korkutucu bir görüntü. Yalnız manevra kabiliyeti çok düşük, haliyle yanına escort gemiler koymanız şart. Yani bu kruvazör olur, onun yanına Brimstone olur. Artık bu tamamen size kalmış. Ama yanında bir şeyler kesinlikle olmalı. Bunlar da yetmiyormuş gibi eğer yakın menzile girerseniz bu üçlü atışına lazer ışını da eşlik ediyor. Şöyle göstereyim. İnanılmaz bir gemi. Sıra denizdeki ölüm makinesine geldi. Black Hydra inanılmaz bir menzile sahip gördüğünüz üzere. Yakınına da gittiğinizde sizi lazerlerle beraber deşmeye devam ediyor. Bu da yetmiyormuş gibi elli üç K'lık canıyla kesinlikle bir tank. Bu nedenle karşınızda eğer zaten Black Hydra varsa oyunu terk etmek sizin için zamanınızı kurtarmak amaçlı iyi bir hamle olacaktır. Arrowstorm, Cortex'in Tek iki uçak savar gemisi. Yine Armada ırkındakine benziyor. Çok fazla hasar farkı yok ama gerçekten uçakları direkt indiriyor. beş altı tane filonuzda bulundurmanız sizi direkt hava anlamında koruyacaktır. Predator ve Kraken'dan bahsedeyim. Bunlar iki tane denizaltı. Bir tanesi kısa menzilli, bir tanesi uzun menzilli. Kısa menzilli olan seri atış yaparken uzun menzilli olan biraz daha geç atış yapıyor ama daha güçlü vuruyor. Yani Armada'da olan denizaltılarla aynı bir fark yok. Onun haricinde Kraken ikili atmak yerine bir tane torpido gönderiyor. Ama Armada'da bunlardan iki, iki tane atabiliyorlar. Oasis bizim anti-nük gemimiz. Yani size nükleer başlıklarla saldırdıklarında Oasis sizi koruyor. Bildiğiniz aslında Armada'daki anti-nük gemisiyle aynı. Menzilde şöyle. Şu çemberin oraya asla ama asla nükleer başlıklı füze giremez. Anında engeller. Sırada deniz uçakları var. İlk ikisini geçiyorum. Bir tanesi inşaat, diğeri radar.
Hemen Seaplane Gunship'e geldik. Bu yerdeki tankları, gemileri direkt bu şekilde plazma toplarla vuruyor. D P S'i düşük ama karadaki uçaklara erişemiyorsanız yapabilirsiniz. Ben genelde tercih etmiyorum ama yine de belki sizler tercih edersiniz. Sırada Dambuster var. Bu bombardıman uçağı denizin dibinden bu şekilde kalkıyor ve hedefine gidip bombardıman yapıyor. Şöyle göstereyim. Geldi ve hedefi yok etti. Çok fazla bomba atıyor. Haliyle hemen kıyıda olan enerji reaktörlerini indirebilirsiniz düşmanın. Petlerden bahsedeyim. Bunlar avcı uçaklar, karşıdan gelen bombardıman uçaklarını avlamak amaçlı sizin base'inizden kalkıyorlar. Son uçağımız Monsoon. Bu torpido uçağı. Yani şöyle göstereyim. Denizin altında bir bina veyahut da denizaltı varsa şu şekilde torpidoyu bırakıyor ve hedefi vuruyor. Bu neyde iş, en çok işe yarıyor? Şunda işe yarıyor. Karşı tarafın ana robotu denize girdiğinde denizin altında kalıyor. Haliyle siz ne kadar ordu kurarsanız kurun denizin altındaki bu robotu öldüremiyorsunuz ve finalde karşı tarafı yenemiyorsunuz. İşte son vuruş yapmak için bu uçaklar paha biçilemez. Evet, böylece deniz kuvvetleri olayını da Beyond All Reason'da kapatmış olduk. Diğer videoda görüşmek üzere.